Abacus AI Deep Agent'ı kullanarak bir CRM uygulaması, yani Customer Relationship Management, yani müşteri ilişkileri yönetim uygulaması yaptım. AI Agent'larla bu tarz kodlamaları yapabilmenin en iyi yanı kodu yazıyor, bitiriyor, çalıştırıyor, kontrolünü yapıyor, teslim ediyor. Genellikle de bir kere de çalışıyor. Sonra publish deyip yayınlıyorsunuz. Bakalım. Abacus AI Deep Agent'tayım. Prompt kutucuğuna geldim ve promptumu girdim. Videonun süresini uzatmamak için okumuyorum ama görüyorsunuz. Bu promptu da yapay zekaya yazdırdım, gönderdim. Düşündü ve sorularıyla geri dönüş yaptı. Birinci soru, tek kullanıcılı mı olacak yoksa birden çok kullanıcılı mı olacak dedi. Kendimi yapıyorum gibi düşünelim. Tek kullanıcılı bir sistem olsun dedim. İkinci soru, ana sayfada özel istatistikler olsun mu demiş. Evet, gösterelim dedim. Üçüncü soru, bildirimler olsun mu demiş. Olsun dedim. Dördüncü soru, müşteri verilerini içeri veya dışarı aktarma özelliği olsun mu demiş. Gerekli değil dedim, gönderdim. Kodlamaya başladı. Yaklaşık 10 dakikada tamamladı. Dashboard, iletişim yönetimi, fırsat anlaşma takibi, aktivite kayıtları, bildirim sistemi, tek prompt ile her şey hazır. Uygulamayı test edebilmem için test hesabı bile açmış. Test bilgilerini kopyaladım ve giriş yaptım. Bu arada 1610 kredi yakmış, çok iyi bence. Çok görsel işler yoksa fazla kredi yakmıyor. İçerideyim, gördüğünüz gibi ana sayfa, kişiler, fırsatlar, aktiviteler hepsi var. Kolay anlaşılması için örnek kişiler de eklemiş. Ekle, çıkar, sil tüm özellikler var. Fırsatlara geldim. Müşteri görüşmeleri sonrasında potansiyel müşteri, devam eden müşteri, kazanılan kaybedilen müşteri hepsini eklemiş. Database'i de kendi üzerinde hazırladı. Üstteki menüden erişebilirim. Listedeki örnek kişiler burada. Tüm bilgiler database'de tutuluyor gördüğünüz gibi. Deploy butonuna tıklayarak direkt yayınlayabilirsiniz. Abacus AI domain ile bir subdomain ile yayınlayabilirsiniz. Custom domain ile kendi domaininize direkt bağlayabilirsiniz. Tabii ki kodları da indirebilirsiniz. Şuradaki file ikonuna tıklayıp açılan pop-up menüdeki download ikonları yardımıyla tüm kodları indirebilirsiniz. Abacus AI Deep Agent'ın bilgisayar kullanım özelliğini 8 farklı örnekle detaylıca anlattığım videomu YouTube kanalımdan hemen izleyebilirsiniz.